Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oyunu oynayacağız. Ama bu sefer Roblox oyununda Sonic Plasma R P oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı oldu ama düzelttim. Dediğim gibi yedi Kaos Zümrüt'ü toplayacağız. Master Em- Emerald'un yanına ve Black Emerald, Dark Spine yedi Seven Rings, H Rings daha doğrusu. Bir, bir tanesi burada. Ben tıklamıyorum çünkü bütün bütün çektiğim videolarda sıkıntı oldu. Bende bütün transformlar var. İkincisi Mushroom Hill'de. Hızlıca gidelim. Ben hızlı olmayı seviyorum. Yanlış yere gittim. Özür dilerim. Arkanıza gittiğinizde dümdüz gidin. Dikkat, dikkat edin buralara çünkü uçurum değilmiş. İkinci elma, elmasımız da burada. Zümrüt daha doğrusu. Üçüncü elmas Labirint'te. İkinci videomda farklı Sonic iki çekebilirim. Debug modede. Şuradaydı. Üçüncü elmasımız da burada. Dokunarak alabilirsiniz hepsini. <clears throat> Dördüncü elmasımız Dead Egg. Gelmişken Dark Sonic'i de göstereyim.
Yavaş yavaş. Tamam. Bu siyah butona dokunarak uzun butona burada açacaktır. Şu an ben hızlı olamadığım için buna da dokunabilirsiniz ve dördüncü elmas da şurada. <clears throat> Burada arkadaşlar. Ve geldik altıncı elmasa. Orada Desert Valley'di. Burada çok hızlı olmamız lazım. Bu iki duvarın arasında dümdüz gidiyorsunuz. Bu piramidin yanında kaktüs alacak, o butona basın. Ondan sonra bir ortadan bir tane piramit çıkıp, şu an bende çıkmadı niye nedense çıktı.
Ne oldu? Ne yapalım? Ne yapalım? Oturup ağlayalım mı?
Olmadı.
Sorsa. Oturuyoruz fena ağlayalım.
Bu sefer çok hızlı olmam lazım. Bekleyeceğiz bu sefer.
Yani ortada da işte ama.
Hızlı olun. Bu sarı çizginin üstüne basın. Burada da altıncı elmasımız. Buradan hızlı olarak zıplayın diyecektim.
Berkan yok galiba. Babandan istesene galiba.
Zıpladık. Ondan sonra gittiğinizde beyaz ışığa gidip orada Secret Seven Rings'i bulabilirsiniz.
Ha? Video çekiyoruz. YouTube videosu. Hı hı. Para kazanacakmışız.
Şimdi geldik Lava Reef. Aa, dur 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 dur. Hilltop'a gidelim. Son iki klasik.
Hangisini?
Kaç dakika olmuş?
Aa.
Daha on iki dakikamız daha da var. Ama ben erken bitireceğim bunları gösterince. Buradan zıpladığımızda dümdüz gidiyoruz.
Ya bu saatten sonra onun parası koymayın yere. Yapmışsınız yoluna sokmuşsunuz onu.
Buradan aşağı atlayıp burada elmasımız bulunuyor.
Onlardan parmak sokmuştuk ona. Çekmesin üzerinden yeterli o.
Şimdi geldik hmm, Green Hill.
E, düş e düşünmediniz işte bunları. Aldınız yapıştırdınız üstünüze. Ha.
Burada Chaos Control'u kullanacaksınız çünkü buraya çıkmak çok zor. Buradan çıkıp elmasımızı alabilirsiniz. Ve tamamlanmış bulunuyor. Ben hemen bir süpersoniğe dönüşeyim.
Çok bilgili kızım var.
Şimdi geldik Hyper'a. Lava Reef'e giriyoruz. Hızlıca
Nerede?
ve gelmiş bulunmaktayız. Seven Super Emerald ve One Master Emerald. Buraya ışınlanarak Hyper'a dönüşebilirsiniz.
Halledin bakayım çantamı.
Hepsini topladıktan sonra burada reset çekip ondan sonra formlar girilebiliyor. Normal diyoruz. Ve Hyper. Sonic Style. Evet, şimdi Dark Sonic'i göstereceğim lobiye gelip.
Tamam.
Bu arada dersiniz Emerald'lar neden duruyor? Çünkü topladığımızda alamıyoruz olduğumuz için orada Dark gelmiş bulunmakta. Ve Dark böyle. Koşuşu da böyle. Yine aynı. Şimdi ben size Dark Spine'ı göstereceğim.
Süpürebilir miyim evi?
Onu gösterdikten sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Şunu becerebilirsem hep ışınlanıyorum ben buraya gelince. Direkt bu. Ah. Ah. Bir şey de becersem.
Göster.
Şunu bir becersem. Oh şükür. Seven Rings'i aldığınızda buraya girip
Yüzüme mi göster? Evet. Çok olur mu?
buraya girip Dark Spine'ı alabilirsiniz. Zıplaması böyle takla atmıyor çünkü kendi oyununda normal zıplıyordu. Ve farkındaysanız kalbinden ateş çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu bu videoda yedi K Zümrüt, Hyper ve Dark Sonic ve Dark Spine'ı gösterdim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, videoya yorum atmayı unutmayınız. Yarın video atacağım. Görüşürüz.